Biz ana hatları itibariyle bakarsak, Kur'an-ı Kerim'de direkt ahlak kelimesinin yer almadığını, onun yerine ahlak kelimesinin tekili olan hulk kelimesinin yer aldığını, ancak biri adet manasına olduğunu daha önce şöyle bir dokunmuştuk. Şimdi bunların yanı sıra ahlaklı davranmak demek olan veya güzel ahlakın değişik tezahürleri olan kelimeler geçer Kur'an-ı Kerim'de. Mesela bir, bir değil, bir. Yani çok fazla ihsan etmek. Ebrarın tekili. Ebrar çoğul. Bir tekil. Takva. Aman sevgili kardeşlerim, bu takva kelimesini Allah korkusu diye çevirenlere itibar etmeyin. Takva Allah korkusu değildir. Her şeyden evvel şunu bilelim. Allah korkunç değildir, Allah'tan korkulmaz. Allah güzeldir, Allah sevilir. Ancak sevgilinin gönlünü kırmaktan korkulur. Eğer takva veya ittika kelimesi korku olsaydı, o zaman böyle söyleyenler bana havf kelimesinin manasını anlatsınlar. Allah'tan havf edilmez. Allah'ın gönlünü kırmaktan korkulur, ona da takva ve ittika denir. O doğru. Ama Allah'tan, zatından korkulmaz. Çünkü bu lafı lütfen kulağınıza küpe edin. Korkarsak kaçarız. Seversek sığınırız. Bugün insanlarımız Allah'tan korktukları için kaçanlar mı çoğunlukta, sığınanlar mı çoğunlukta? He? Tırıs tırıs kaçıyor. Paşa Bey namazın biriymiş. Arabacısı da sofu, namazlı abdestli. Bir yere götürürken karşıdan da bir paşanın, başka bir paşanın arabası geliyor. Selamlaşmışlar. Dur dur demiş ikisi de arabacılarına. Sohbete başlamışlar arabadan arabaya. Fayton arabası. O sırada ezan okununca arabacı, Paşa Hazretleri demiş, sizin sohbetiniz uzuyor. Ben şu namazı kılayım geleyim, müsaade eder misiniz? Git git demiş. Camiye girmiş. Öteki paşanın da lafı bitmiş. Allah'a emanet, Allah'a ısmarladık, güle güle. Bakmış paşa cami kapısına, cemaat dağılmış. Arabacı yok. Allah Allah.
Dayanamamış, inmiş arabadan gitmiş caminin kapısına. Bakmış içeride arabacı tek başına oturuyor. İşte Ali, Hüseyin, Mehmet, neyse adı. Dönmüş. Buyurun paşam. Ya cemaat aldı, ne oturuyorsun sen? Bırakmıyorlar paşam. Ulan kimse yok, kim bırakmıyor seni? Sizi içeri bırakmayan beni dışarı bırakmıyor demiş. Öylelerden olmayalım inşallah. İşte korkusundan kaçıyor. Rahmetli Turgut Bey, Cumhurbaşkanı, Rumeli'de, Ohri'de Muhammed Hayati Hazretleri'nin tekkesine girdiği zaman yanında bir sürü paşa ve bürokrat vardı. Giremediler tekkeye. O Turgut Bey rint adamdı. Bir tanesine döndü, ismi lazım değil. Korkma korkma başına yıkılmaz, yürü benimle beraber dedi. Girmeye korkuyor ya. Türbeye girmeye korkuyor. Normaldir korkması da. İşte korkunca kaçıyoruz. Allah'tan kaçılmaz. Allah'a kaçılır. Onun için bunu doğru öğrenmek lazım. İşte takva kelimesi bu. Ee, hidayet. Hadi hakiki Allah-u Zülcelal'dir. O hidayet eder. İhtina sıratal mustakim'deki ihtina, bize doğru yol için hidayet et diye dua ediyoruz Fatiha-i Şerif'te. Ama bizim de bizden gayrılarına dahil kendimize hidayet etmemiz lazım. Çünkü bizi nefsimiz kandırır. Ulan bu soğukta şimdi çorapları çıkar, kolları sıva, hırkayı çıkar, abdest al, uzun iş. Boş ver ya, eve gidince kılarsın diye vakti geçirdin. Bak, kendine hidayet etmedin. Halbuki kendine de hidayet edeceksin. Öyle güzel davranış biçimlerine sahip olacaksın ki seni gören, ulan bu Müslümanlık ne güzel dinmiş, ben de olayım bari diyecek. Ona da hidayet denir. Sırat-ı müstakim, yani hani Efendimiz Hazretleri buyurdu ya, şu ayet beni ihtiyarlattı diye. Ne o? Festakim kema ümirte. Bunu da yanlış tercüme ediyorlar. Emrolunduğun üzere dosdoğru ol diye tercüme ediyorlar. Festakim dosdoğru ol demek değildir. İstikamet sahibi ol demektir. Evvela istikamet sahibi olu öğrenelim, sonra istikametimizin ne olduğunu öğrenelim. İstikamet bir tane değildir. Namaz kılarken Kabe'ye doğru istikamet. Dua ederken semaya doğru. Evlendikten sonra eve doğru.
Başka eve doğru değil. Kendi evine doğru. Anlatabildim mi acaba? Tüccarsan faizsiz, zamsız, hilesiz, doğru tartarlı istikamet. Onun için dost doğru ol değil o. Sırat-ı müstakim üzere ol demek. Festakim kemâ ümirte. İşte sırat-ı müstakim o. Doğru değil. İstikametli yol demek. Sırat-ı müstakim. Doğru demek değil. Çünkü bazen yokuş çıkarsın. Yokuş doğru mudur? Sonra inersin. Bazen yol viraj gerektirir. Yanında dere akıyor. Dere nasıl açtıysa yolu sen de öyle gideceksin. Doğru değil bak. Ama istikametli. Bu nüansları anlamazsak Kur'an-ı Kerim'i anlayamayız. Efendimiz'i anlayamayız. İslam'ı anlayamayız. Hatta kendimizi anlayamayız. Nüanslar önemlidir. Ne gibi? Güzel yeşil salata yaptın. Üstüne limon dökersen tadı ayrı. Sirke dökersen tadı ayrı. Nar ekşisi dökersen tadı ayrı. Koruk suyu dökersen tadı ayrı. Hepsi ekşi. Ama tatları ayrı. Peki bunları ayrı ayrı sevenler var mı? Filanca zat sirke seviyor. Fakir limon seviyorum. Öteki nar ekşisi seviyor. Caiz mi? Caiz. Peki bir yemeğin yanında ittirici bir yemek olarak yenen salatada bu kadar çeşitlilik oluyor da seni Allah'a götüren yolda niye çeşitlilik olmasın? Ayrıca o salatanın ömrü en çok sekiz saat. sekiz saat sonra sonu helal. Madde olarak bahsediyor. Hazreti Mevlana'yı yemeğe davet etmişler. Sözüm var, talebem var, dervişim var, gelemem kusura bakmayın demiş. Karşısındaki davet eden zat kendi gibi obur biri zannediyor Hazreti Pir'i. Şöyle kebaplar var, böyle pilavlar var, şöyle yemekler, böyle tatlılar filan. Hazreti Pir celalli bir zattır. Öyle Aralık ayında gazetelerde yazdığı gibi hoşgörü, boşgörü filan öyle bir zat değildir. Celalli bir zattır. İsmi gibi. Eh demiş. Ama çok helayı övdün be. Neden? Nimete helal dedi. Hayır. O kadar çok maddeden bahsettin ki maddenin sonu heladır. Ama biz bunu muhabbetle yaptık bu yemeği. Sizin soframıza şeref vermenizi isteriz deseydi o talebelerini de alır giderdi. Buna da imanım var. Ama yemek övüyor, madde övüyor. Onun için azarı işitti. Bunlara dikkat etmek lazım. Onun içindir ki nüans lazım. Sırat-ı müstakim, sıdk. Bakın hep bunlar güzel ahlakın e, ortaya çıkış şekilleri, zuhur şekilleri Kur'an-ı Kerim'de geçen kelimeler. Sadakat. Zaten mümin tarifinde müminler ahitlerine ve akitlerine riayet ederler. Emanete riayet ederler diyor. Buna özellikle bu nevi toplantılarda riayet edilmiyor. Yedi buçukta deyince yedi buçukta başlamalı. Nadiren, İstanbul'un trafiği malum. Öyle bir meşru mazeret tamam kabul. Çoğu toplantılar saatinde başlamıyor. Randevulaşıyorsun. Yani eskiden haberleşmek zordu. Aç telefonu, randevulaştığına ya yarım saat bekleyiversin deme. Söz verdin çünkü. Çok fazla trafik tıkandı, on dakika gecikeceğim, kusura bakma de haber ver. Sana ayın on beşinde borcumu ödeyeceğim. Ödeyemedin, insan hali olabilir. on dördünde telefon et. Yarın benden mangır bekliyordun ama işim de denk gelmedi. Ne olur kusura bakma, beni affet ama yarın ödeyemeyeceğim diye haber ver. Yapıyor muyuz bunları? Yapmıyoruz. Yani sözümüze sadık değiliz. Fiilimize sadık değiliz. Doğru bir iş yapıyoruz, gönlümüz itminan sahibi oluyor. O doğruyu bir daha yapmaktan kaçınıyoruz. Zor geliyor. Sıdık bu işte. Yani Ebu Bekir Efendimizin imanında gösterdiği. Malum Miraç'tan Efendimiz avdet buyurduğunda hadiseyi anlatırken huzuru şerifinde Ebu Bekir Efendimiz yoktu. Münafıklar başta olmak üzere Hazreti Ebu Bekir'in evine gittiler. Dediler senin peygamber dediğin ismini söyleyerek, biz ismini söyleyemeyiz Efendimizin. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Başına Hazret koyacaksın, sonuna Hazret koyacaksın, sevgili koyacaksın, aleyhisselam koyacaksın, bir şey koyacaksın. Yalnızca ismiyle bahsetmek veya hitap etmek müşrik adetidir. Cebrail bile öyle demiyor. Ya Resulullah diyor. Allah diyor mu? Kur'an-ı Kerim'de ya İbrahim var mı? Hafız. Var. Ya İsa? Ya Meryem? Ya Adem? Var. Ya Muhammed var mı? Yok. Ya eyyühel müzzemmil, ya eyyühel müddessir, ya eyyühel nebi var. Ama ya Muhammed yok. Allah Zülcelal Habibine ismiyle hitap etmiyor. Bizim Müslüman geçinen hıyar ismiyle hitap ediyor. Buradaki hıyar hayırlı manasına gelmez. Niye yok hakaret ediyorsun? Benim peygamberime riayet etmeyene ben hakaret de ederim, anasını bile satarım. Var mı bir itirazı olan?
Çünkü şer'an rızayı kabahat aynen kabahattir. Bir kabahate rıza göstermek o kabahati işlemiştir. Efendimiz Hazretlerine mutlaka kendi aramızda konuşma lisanımızla bahsedemeyiz. Özel lisan. Bahsedersek ne olur? Çok basit. Şeye bak. Hucurat suresine bak. Efendim, Allah-u Zülcelal misal bile veriyor. Onun huzurunda sesinizi onun sesinin tonunun üstüne çıkarırsanız, fevka savtun nebi, amellerinizi yok ederim. Yok farz ederim. Alnın secdede delinse, oruçtan miden sırtına geçse, her sene anacığını sırtına alıp elli defa hac etsen, amelleri yoktur. Efendimiz'e saygısızlık yaparsan. Ayrıca el ulemâ-i ümmeti veresetül enbiya buyurdu Efendimiz. İslam alimlerine saygısızlık yapanlar aynı kategoriye girerler. Bir profesör, karşısındaki profesör açık oturumda senelerce önce işte Reisül Evliya Hazreti Abdülkadir diye bahsederken nereden evliyaymış canım dedi. Suratı da böyle asarak. Gerisini söylemeyeyim.